Medicadent gülüşüyle keyifli seyirler.
Bu iğne ancak bir kolaylaştırıcı olabilir. Sizi işte bu psikolojik olarak motive edici bir şey olabilir. Hani iğne yaptırdım ama bunun yanında hareket de etmeniz lazım. Spor yapmanız lazım. Düzenli ve iyi, sağlıklı beslenmeniz lazım. Bunların hepsi beraber olursa iğne belki işe yarayabilir. Ama yoksa ben iğne yaptım, yine baklava börek devam edeyim, bütün günde yatayım derseniz zayıflayamazsınız. Geçici olarak zayıflasanız bile sonra o kiloları geri alırsınız diye anlıyorum. Doğru mu?
Ne kadar güzel özetledin. Diş hekimi olmak aslında sevmeden yapılacak bir iş değil. Benim en sevdiğim kısmı bir fark yaratmak.
Diş sağlığının genel sağlığa ne gibi etkisi var?
Bugün günümüzde özellikle kalp kapakçığı operasyonları ve kardiyolojik operasyonlardan önce mutlaka bir diş kontrolü isteniyor.
Dişle zayıflamanın veya işte obezitenin ne gibi bilgisi var?
Eğer ağız içerisinde periodontal problemler varsa, dişin kök ucunda apseler varsa kötü bakteriler ön plana geçiyor ve sizin metabolizmanızı yavaşlatıyor. Eğer sağlıklı bir ağız ve diş yapısı yoksa, sağlıklı bir çiğneme yapamıyorsa tekrar kiloyu geriye alıyor. Her biri aslında bu söylediğimiz diğer faktörler kadar sağlıklı bir beden için çok önemli, çok değerli.
Merhaba sevgili izleyiciler, yepyeni bir programla karşınızdayız. Medicadent Sağlık Sohbetleri. Daimi konuğumuz Doktor Zafer Kazak olacak. Zafer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim Oktancığım.
Z- Zafer Bey aslında diş hekimi, bir diş kliniği var. Kaç yıldır bu işin içindesiniz?
otuz sekiz yıl bitti.
otuz sekiz maşallah. otuz sekiz yıldır diş hekimliği mi yapıyorsunuz?
otuz sekiz yıldır diş hekimliği yapıyorum.
Kaç yıl daha yapmayı düşünüyorsunuz abi?
İzin verdiği sürece.
Gittiği yere kadar. Seviyorsunuz o zaman işinizi.
Seviyorum, seviyorum. Çok.
Nasıl bir şey diş hekimi olmak?
Aslında çok keyifli. Diş hekimi olmak aslında sevmeden yapılacak bir iş değil. Ee, ben uzun uzun yıllardır bu işi yapıyorum ve aslında benim en sevdiğim kısmı bir fark yaratmak, bir şeyler yapabilmek, insanlara e, faydalı olmak diyeceğim ama o faydalı olmak tek başına yetmiyor. Çünkü bizim işimizin aslında heyecan verici bir yönü var. Bence de en önemlisi bu. Her an yeni bir gelişme, her an yeni bir e, farklılık. Mesela ben e, yaklaşık e, on altı on yedi yıl diş hekimliği yaptım. Sonra lazer teknolojilerini keşfettim. Yaklaşık yirmi yılı geçti, geçen bir sürede diş hekimliğinde lazer konusu üzerine çalışıyorum. Her zaman yeni bir şey çıkıyor ortaya. Yani aslında heyecan veren şeyler e, geleceğe yönelik bizi farklılaştırıyor ve o mutlu ediyor.
E, sadece diş hekimliğinde değil, her konuda. Yenilikleri takip edersen, e, yenilikleri hayatına alırsan çıkar çıkmaz heyecan duyarsın, işten de sıkılmazsın diye düşünüyorum. Şimdi bu programda biz tabii sadece diş sağlığını konuşmayacağız. Sağlık sohbetleri, diş sağlığı sohbetleri değil. Çünkü siz daha iyi ifade edersiniz. Diş sağlığı insanın genel sağlığıyla da bağlantılı. Onu soracağım ilk olarak. Öncesinde şunu söyleyeyim sevgili izleyicilerimize. Bundan sonra farklı Konuklarımız da olacak. Yani farklı alanlardan, farklı tıbbın çeşitli branşlarından doktorlar, sağlık uzmanları konuğumuz olacak. Zafer Kazak daimi konuğumuz olarak yorumlarıyla her programda bizimle birlikte olacak. Tekrar teşekkürler. İlk soruyla başlayalım o zaman. Bu diş sağlığının genel sağlığa ne gibi etkisi var?
Şimdi diş sağlığı aslında e, bütünsel bakış açısıyla baktığımız zaman e, yapılan bütün bilimsel çalışmalarda onu gösteriyor ki e, vücudun herhangi bir yerinde bir fokal odak dediğimiz enfeksiyon odağı varsa bu diğer bütün organları etkiliyor. İşte bu anlamda en riskli yerde ağız. Bir kere en çok kullanılan bölge ağız. Bunun yanında e, diş etleri iltihap potansiyeli taşıyor. Diş kök uçları iltihap potansiyeli taşıyor. Dişin üzerinde oluşan plaklar bakterilerin üremesi için uygun ortamlar sağlıyor ve bu da vücudun tüm bölgelerine yayılarak aslında risk yaratıyor. Tüm metabolizmayı etkileyen çok önemli bir faktör ki sanıyorum aslında bizim bundan sonra yapacağımız tüm sohbetlerde bu temelin üzerine kurulacak.
Enfeksiyon varsa problem vardır. Dişte en çok enfeksiyonun görülebileceği vücutta bölgelerden, alanlardan biri. Beni bir defa, bende kolesteatom var. İzleyicilerimiz bilir. Ben sık sık ameliyat oluyorum. Bir orta kulak iltihabı kronik. Geçmiyor. Sürekli ameliyatla alıştım artık. Hatta şu sağ kulağım hafif daha böyle açıktır. Çünkü aç kapa aç kapa giriyorlar, alıyorlar, kapatıyorlar. Bizim Almanya'daki e, doktor arkadaşlar sağ olsunlar. Bir kere beni ameliyat etmediler.
Hı hı.
Dediler ki dişinde çürük var. Çürük değil de enfek şey varmış. Bir enfeksiyon var dediler ve bu yüzden ameliyat etmiyoruz dediler. Git dişini yaptır ve asla çektirme, çünkü çektirirsen uzun süre beklememiz lazım.
Doğru.
Dişi söktüler, aldılar. Oradaki iltihap mı vardı, ne vardı? Ondan sonra iki hafta sonra beni ameliyat ettiler. Yani diş enfeksiyonu e, ameliyata engel bir şey. Çünkü bu yüzden vücudun zayıf düşer, elimizde kalırsın demedi de yani bu minvalde <laughs> şeyler söyledi. Almanya'da pek öyle şeyler demiyorlar. Ee, etkisi var demek yani. Gerçekten ameliyat etmedi adam. Dişte enfeksiyon var diye.
Şimdi ben e, aslında bu medikal konulara odaklanmamın, yönelmemin faktörlerinden birisi aslında bu söylediğin konuyla da bağlantılı. E, İşte çocukluğumda e, baba mesleği, eczane üzerinde çalıştık her zaman.
Eczacı mıydı babanız?
Evet, e, ben eczanede büyüdüm. Yani e, ortaokulu bitirdiğimde kalfa seviyesinde neredeyse çalışıyordum eczanede o zamanki koşullarda, e, Kars'ta. E, sonra e, ne oldu? Poliklinik açtık ve e, bir kalp hastanesinin pek çok e, kardiyolojik kontrolünü bize gönderdiler. İşte o zaman kalple ve bütün sağlıkla ilgili bir sürü ekstra şeyler öğrendik, diyaloglar kurduk vesaire. Yani e, mesela bugün günümüzde özellikle kalp kapakçığı operasyonları ve kardiyolojik operasyonlardan önce mutlaka bir diş kontrolü isteniyor. Ya da onkolojik te- tedavilerden önce mutlaka diş kontrolü isteniyor. Eğer istenmiyorsa da suç işleniyor.
Diş önemli, göz aynı şekilde çok önemli. İhmal etmemek lazım. Yani dişim ağır, ağrımıyor, ben gitmeyeyim diş hekimine dememek lazım. Kaç ayda bir tavsiye ediyorsunuz düzenli kontrolü?
Mutlaka altı ayda bir, bir temizlik yapılması gerekiyor. Yılda bir röntgen çekilmesini öneriyoruz. E, zaten o bilinçli olan insanlar da kolay kolay diş problemi yaşamıyorlar. E, tabii ki ağız bakımını çok önemsemek gerekiyor. Ama tabii hayatın içerisinde her şey var. Bazen unutuluyor, bazen ihmal ediliyor. E, bakıyorsunuz işte bir işlem yapmışsınız. Geliyor hasta diyor ki ya diyor Zafer'cim diyor ben diyor geçen sene geldim sana diyor. Ondan sonra şunu söylemiştin. Sonra bir bakıyorsun dosyasına beş yıl önce gelmiş. <laughs> O kadar hızlı geçiyor ki e, o problemin yanında bir sürü yeni problemler de oluşmuş olabilir.
Oluyor. Biz dişlerimiz işte beyaz olsun, beyazlatıcı diş macunu, şunu kullanalım, bunu kullanalım ama asıl içeride neler oluyor bilmiyoruz. Sürekli düzenli kontrol şart, hem dişte hem gözde hem e, genel sağlık taraması şart. Peki e, şimdi bugün asıl sormak istediğim soru herkesin çok merak ettiği bu zayıflama iğneleri, onu soracağım ama ondan önce bu aşırı kilo, obezite şimdi çağımızın en büyük problemlerinden biri. E, artık sınıfsal bir hal de aldı. Orta çağda mesela birisi biraz şişmansa maşallah derlerdi, iyi. Mesela Osmanlı Sarayı'ndaki cariyeler falan şişman <laughs> kadın. Şimdiki bizim mankenleri götürseler almazlardı yani saraya. Çok zayıf. İşte evet. Bir dirhem et bin ayıp örter derlerdi. İyi bir şeydi şişmanlık orta çağda. Şimdi bunun sağlığa zararlı bir şey olduğu ortaya çıktı. Kolesterol vesaire gibi. Dolayısıyla hem sağlık nedeniyle hem de işte estetik nedenlerle, işte modern toplumda tabii hepimize bir zayıflama baskısı da var. İnsanlar zayıflamak istiyorlar. Bunu yapmanın yollarından biri olarak da bu iğneler tavsiye ediliyor ama uzmanların önemli bir kısmı da diyor ki bu işlere girmeyin, bu bir işte şeker ilacıdır. Sonra soracağım dedim ama ilk sormuş oldum, sorayım. Kimsenin aklında kalmasın. <laughs> Bu iğneleri siz bir hekim olarak e, tavsiye eder misiniz? Ne düşünüyorsunuz bu iğneler hakkında? Bir zararı var mıdır yoksa aman yaptır zayıflarsın bir şey olmaz mı diyorsunuz?
Şimdi eğer e, tek yol e, iğne olarak görülüyorsa bir kere çok yanlış. Şimdi eğer başka faktörleri bunun içerisine katmadan sadece iğneyi kullanacağım diyorsa bir kere geçmiş olsun, o başa döner. Çünkü o iğneyi kullandığı sürece etkisi var.
Yani ben iğne yaptırayım otomatik zayıflayayım diye bir şey yok mu?
İğne yapınca zayıflar ama bıraktığı anda aynı yaşam e, temposunu sürdürüyorsa tekrar başa döner. O boşu boşuna iğne almış olur. Onun risklerini taşımış olur. Ama eğer bu işin psikolojisini almışsa, onu bir yaşam tarzı haline çevirecekse ve bence, bence bir diş hekimi olarak tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Eğer sağlıklı bir ağız ve diş yapısı yoksa, sağlıklı bir çiğneme yapamıyorsa tekrar kiloyu geriye alır.
Yine olayı dişe bağladınız şimdi. Dişle zayıflamanın veya işte obezitenin ne gibi bir ilgisi var?
E var tabii, çünkü eğer siz sağlıklı bir şekilde ya ben hiçbir şey yemiyorum diyorsanız yemezsiniz. O da yine sağlıksız bir şey. Doğru vitaminleri, mineralleri almazsınız. Ama sağlıklı bir şekilde beslenecekseniz bir kere lifli beslenmeyen bir kişi E, ya da e, çok karbonhidrat içeren bir beslenme türü uygulayan kişinin zayıflaması mümkün değildir. O zaman peki yapayım ya da neyse bu iğneleri yapayım. Ondan sonra ben aynı şekilde e, karbonhidrat ağırlıklı bir beslenme yapayım, lifli beslenme yapmayayım, e, işte sporumu yapmayayım diyorsanız geçmiş olsun. Bu size bir çözüm olmaz. Sadece onun her ilaçta olduğu gibi olası yan etkilerini alıp belli bir süre zayıflayıp sonra tekrar başa dönersiniz. Onun için bu şekilde yapmak doğru olmayacaktır.
Yani şöyle söylüyorsunuz, bu iğne ancak bir kolaylaştırıcı olabilir. Sizi işte bu psikolojik olarak motive edici bir şey olabilir. Hani iğne yaptırdım ama bunun yanında hareket de etmeniz lazım, spor yapmanız lazım, düzenli ve iyi, sağlıklı beslenmeniz lazım. Bunların hepsi beraber olursa iğne belki işe yarayabilir. Ama yoksa ben iğne yaptım, yine baklava börek devam edeyim, bütün günde yatayım derseniz zayıflayamazsınız. Geçici olarak zayıflasanız bile sonra o kiloları geri alırsınız diye anlıyorum. Doğru mu?
Ne kadar güzel özetledin.
Ama siz çok güzel özetlediniz.
<laughs> Çok güzel.
Ben sadece genel bir özet yaptım. Çok teşekkür ederim. Bana pek iltifat eden olmuyor. Böyle olunca birdenbire mutlu, duygulanıyorum.
E, bu arada bir de zayıflamışsın.
Çok çok teşekkür ederim. Biraz zayıfladım. üç kilo iğne yaptırmadım. Yaptıracaktım.
Hı.
Ee, sordum bizim aile hekimine, yaptırma dedi. İhtiyacın yok dedi. Gençsin dedi.
Hı hı.
Daha hani metabolizma bir test yaptılar. Ee, iyi çalışıyor dedi. İşte iyi kalori yakıyorsun falan.
Hı hı.
İhtiyacın yok, yaptırma, riskleri var. Ee, boşu boşuna riske girme. İşte spor yap. Zaten Almanya'da gidiyorsun, omzum ağrıyor diyorsun. Bakıyorlar, sonra diyorlar ki işte spor yap, kilo ver, sağlıklı beslen falan. Ee, şu dişle ilgisini yeniden bir ele alalım. Tam kafamda netleşmedi. Ee, yani hani iyi beslenmek için mesela lifli beslenme dediniz. Nedir? İşte et mesela lifli bir yiyecektir.
Sebzeler, daha çok çiğ sebzeler.
Sebzeler, işte brokoli vesaire sert bir şey yiyecek, yiyeceğiniz zaman havuç.
Ee, tabii ki, tabii. Çok haşlanmamış aşırı havuç.
Bunları yemek için sağlam diş lazım.
Sağlam diş lazım. E, güzel e, lifli etler yemek. E, bu tür beslenme, yoksa işte baklava börek yiyeyim derseniz tabii çok fazla belki dişe ihtiyacınız olmaz ama onlar da zayıflamanıza e, faydası olmaz.
E, Onları da arada
Bir konu daha söyleyeceğim. Aslında metabolizma diyoruz ya. Metabolizmanın içerisinde günümüzde belirlenen e, bu e, mikrobiyata dediğimiz bir e, konu var. Yani faydalı zararlı bakteriler.
mikrobiyata, biyota,
Mikrobiyota. Evet, yani e, vücudumuzun içerisinde bulunan bir faydalı bakteriler var. Bir de zararlı bakteriler var. Hani e, şeyler var, bazı yoğurtlar falan var mikrobiyotadan, e, probiyotikten, işte probiyotiklerden zengin.
probiyotik.
İşte aslında bizim o lifli dediğimiz beslenme o faydalı bakterilerin üremesini artıran faktörlerden birisi oluyor. İkincisi de eğer ağız içerisinde periodontal problemler varsa Dişin kök ucunda apseler varsa kötü bakteriler ön plana geçiyor ve sizin metabolizmanızı yavaşlatıyor.
Periodontal derken yani biz şimdi biz bütün kelimeleri bilmeyebiliriz.
Diş çevresi iltihapları.
Değil, bilmiyoruz.
Çok haklı.
Evet, ben de öyle soracağım ki hani hep net anlayalım diye.
Evet. Tabii, tabii. Tabii. Şimdi mesela diş etleri kanar, şişer, dişler sallanır.
Bazen benim de kanıyor.
İşte bunlar periodontal diş çevresi iltihabına bağlı problemler ve bu problemler vücuttaki sağlıksız bakterilerin, kötü huylu bakterilerin üremesini sağlıyor. İşte bunlar da aslında e, doğru e, bir şekilde çalışması gereken G L P bir dediğimiz ya da G I P dediğimiz hormonların üremesini engelliyor. Aslında bu söylediğimiz e, ilaçlar da, o iğneler de bu hormonların yükselmesini sağlıyor, artmasını sağlıyor ve insülinin e, salgılanarak vücutta e, şekerin yükselmesini engelliyor, artmasını engelliyor. O da karaciğerin yağ üretmesini engelliyor. Dolayısıyla aslında sağlıklı beslenerek, doğru işte zerdeçal gibi, tarçın gibi doğru besinleri alarak, işte faydalı bakterilerin üremesini sağlayarak belki o tür iğnelerin e, kullanılmasına ihtiyaç olmayacak doğru bir metabolizma oluşmasını sağlayarak biz daha sağlıklı bir beslenmeyi e, ve sağlıklı bir vücudu, iyi bir zayıflamayı gerçekleştirebiliriz.
Şimdi anladım. Yani sadece dişlerim sağlam olsun, iyi sağlıklı beslenmek için gereken şeyleri yiyebileyim değil. Dişlerin sağlam olursa işte enfeksiyon olmaz. Bu yararlı bakteriler daha hızlı üreme fırsatı bulur ve böylelikle daha hızlı bir metabolizma işleyişine sahip olursunuz. Hızlı zayıflayabilirsiniz ve kilonuzu koruyabilirsiniz. Aksi halde ilaç işe yaramaz diyorsunuz.
Bu kadar. Doğru.
Yararlı bakteriler. Bu Kurtuluş Savaşı'nda yararlı cemiyetler, zararlı cemiyetler vardı. O aklıma geldi.
Evet.
Yararlı bakteriler var, zararlı bakteriler var.
Kesinlikle, kesinlikle. E, tabii e, burada e, bunu sağlayan başka faktörler de var. Mesela genetiğiniz burada çok önem taşıyor. İşte o genetiği etkileyen e, yan faktörleri doğru değerlendirerek genetiği doğru çalıştırabilirsiniz.
Genetik inanılmaz etkili ya. Bizim böyle bir buçuk İskender yiyip de elli kilo olan arkadaşlarımız var.
İşte bazı çalışmalar gösteriyor ki onlardaki o faydalı bakteriler daha fazla, bir faktör de bu oluyor.
Biz su içsek yarıyor. Ben ve izleyicilerim, biz su içsek yarıyor. <laughs> Ama bazı başka YouTuber'lar ve izleyicileri <laughs> çok iyi genetikleri var. Önemli değil. Canımız sağ olsun. Kilo veremiyorsanız da çok üzmeyin. Ruh sağlığı da etkili değil mi bu işte? Psikolojisi de insanın düzgün olacak. Uyku mesela.
Tabii uyku, uykuyu ayrıca bir konuşalım. Uyku o kadar önemli ki e, stres yine bir o kadar önemli. E, her biri aslında bu söylediğimiz diğer faktörler kadar e, ki, e, sağlıklı e, bir e, beden için çok önemli, çok değerli. İşte aslında burada e, iyi ve sağlıklı bir beden içinde iyi bir diş hekiminin e, kontrolünde olunması çok büyük önem taşıyor.
O zaman ben şanslıyım.
Evet.
Çok mütevazısınız. Teşekkür ederim. <laughs> Bir sonraki programı uyku yapalım mı?
Yapalım.
İzel Hanım'ı da davet edelim.
Alalım, alalım.
Evet, o uyku apnesi falan çok önemli.
Evet, bence de
Mesela uyku dediniz. Ee, iyi uyuyamazsanız kilo veremiyorsunuz arkadaşlar. Ciddi e, şekilde bağlantılı. O zaman bir sonraki programımızı uyku yapalım. Uykuyla devam edelim.
süper olur.
Peki. Sevgili izleyiciler, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu yeni program farklı bir konu, keyifli bir konu. İnşallah hep beraber daha sağlıklı günler yaşayacağız. Doktor Zafer Kazak daimi konuğumuz olacak. Farklı uzmanlar da konuk alacağız. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bir sonraki programda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Medicadent gülüşü sağlıklı günler diler.